Ekipler firmaları denetledi, uygunsuz ürünlere el kondu, yasal işlem başlatıldı. İzmir'de faaliyet gösteren işletmelere yönelik kontrollerde yaklaşık 1000 ton süt ürünüyle 907 ton UHT süt ihtiyati tedbir amaçlı muhafaza altına alındı. CİMER ve Alo 174 gıda hattına gelen şikayetleri değerlendiren gıda denetim ekipleri, ürünlerin etiketlerini, üretim ve tüketim tarihlerini kontrol etti. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda işletmelerle ilgili yasal işlem başlatıldığı bildirildi. Açıklamada bakanlığımız güvenilir gıda, sağlıklı toplum ilkesiyle denetimlerini aralıksız sürdürmekte, tüketicilerimizin sağlığını korumak için tüm ihbar ve şikayetleri titizlikle değerlendirmektedir denildi.